Erkeğin hangi durumlarda çocuğu olmaz? Şimdi burada da tabii şöyle bir durum söz konusu. Bir kere biriyle birlikte olduğu zaman bir erkek o birleşmenin sonunda bir sperme benzer bir sıvı dışarıya çıkar ama acaba içerisindeki sıvıda ne kadar sperm var? Bu spermler canlı mı? Hareketlilikleri nasıl? Sayısı ne kadar? Bunu bilme şansı pek olmayacaktır. Dolayısıyla da e, açıkçası normalde pek bir erkeğin aklına şöyle bir şey gelmez. Ya ben hani gidip bir spermime baktırayım mı? Benim ne kadar spermim var, sayısı nedir diye. Çünkü en basitinden çocukken geçirmiş olduğunuz bir kabakulak enfeksiyonu eğer aileniz tarafından e, zamanında fark edilip tedavi edilmediyse o erkeklerin maalesef o kabakulak enfeksiyonu çocukluk çağında erkeğin testisini etkilediği için çok ciddi şekilde testis üretimini maalesef durdurabilmekte. E, dolayısıyla da onun daha sonra çocuk sahibi olması imkansız hale gelebilmektedir. Yine bazı genetik hastalıklar var. Bu tür durumlarda da yine çocuk sahibi olma şansımız özellikle cinsiyet kromozomları üzerindeki problem taşıyan durumlarda çocuk sahibi olmanızı engelleyebilir. Mesela vücut ağırlığınızdaki kıllarda bir probleminiz varsa, parmak yapınız çok uzunsa, eklem bölgelerinizde aşırı elastikiyet söz konusuysa, aşırı uzun boyluysanız ya acaba benim genetik problemim olabilir mi diye belki bir genetik test yapılabilir. Ve aynı zamanda açıkçası işi sağlama almak adına da hayatımızın en azından bir döneminde, hani bu üreme çağımızın tabii başında, yani yirmili yaşlarımızdayken en azından hani bir ya da birkaç defa sperm sayımı ile ya bizde bir problem var mıdır, yok mudur anlamamız bence çok önemlidir.